Caps Tekno kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung Galaxy Z Fold 3'ü tanıtacağım. Bu telefonun fiyatı tam 22.999 TL ve fakat bu telefonun diğerlerinden ayıran en önemli özelliği katlanabilir yapıda tasarlanmış olması. Peki Samsung Galaxy Z Fold 3'ün tasarımı nasıl? Gelin şimdi bunlara bakalım. Öncelikle telefonda kullanılan menteşelerde iyileştirmeler yapan Samsung böylece telefonu daha dayanıklı hale getirmiş. Öyle ki önceki katlanabilir modellerden %80 daha dayanıklı yapıya kavuşan Z Fold 3 özellikle ilk nesil Fold modeli olan ilk büyük fark yaratıyor. Tasarımda en önemli detay telefonun çevresinde kullanılan malzemeler oluyor. Samsung Galaxy Z Fold 3'te şu ana dek ürettiği en sert alüminyum çerçeveyi kullanmış. Armor alüminyum çerçeveden oluşan yeni telefon bu sayede düşmelere ve darbelere, selef modellere ve hatta diğer Samsung Galaxy telefonlarına göre daha çok sağlam bir profil çiziyor. Ayrıca telefonun ön ve arkasındaki cam yüzeyler de Corning Gorilla Glass Victus ile korumalı yapıda. Öte yandan bu telefonlar bir ilke daha imza atmış Samsung. Şu an elimde tuttuğum bu telefon dünyanın ilk suya karşı dayanıklı katlanabilir telefon olarak akıllı telefon tarihindeki yerini almış durumda. IPX8 sertifikasına sahip olan Z Fold 3 böylece 1,5 metreye kadar suya 30 dakika boyunca dayanıklılık gösterebiliyor. Yani gönül rahatlığıyla bu telefonu yıkayabilirsiniz. Telefonda parmak izi sensörü de unutulmamış. Parmak izi sensörü telefonun güç tuşuyla hibrit olarak geliyor. Hızlı bir tanımlama yapabilen bu sensöre alternatif olarak ön kamera yoluyla yüz tanıma özelliği de mevcut durumda. 271 gram ağırlığında olan Z Fold 3, evet aynı zamanda biraz da kalın bir telefon. Ancak bu yönüyle elbette klasik akıllı telefonlarla karşılaştırmak da pek doğru değil. Zira dediğimiz gibi bu telefonun özelliği zaten katlanabilir yapıda olması ve şu an için gelinen noktada da ancak bu kadar inceltilebiliyor. Şimdi de Samsung Galaxy Z Fold 3 kullanım özelliklerinden bahsedelim. Telefon tablet özellikleri göstermesiyle beraber elbette kullanım alanı genişletiyor. Mesela aynı anda 3 uygulamaya kadar ana ekranı göre bölebiliyorsunuz. Ekranı katlayıp bir laptop gibi masaya koyduğunuzda ise örneğin ekranın üst yarısında bir video görüşmesindeyken alt ekranda da S Pen ile notlarınızı alabiliyorsunuz. Bir defter gibi kullandığınızdan her iki ekranda da farklı uygulama açabiliyor ve böylece örneğin bir yandan WhatsApp açıkken diğer yandan web sayfalarını dolaşabiliyorsunuz. Detaylarında her uygulamanın ekran boyutunu ayarlamanız da mümkün. Yine bir diğer özellik de kamerada karşımıza çıkıyor. Telefon Auto Framing özelliği gelmiş durumda. Böylece Z Fold 3'ün kamerası karşısına geçerek ayakta sağa ve sola doğru hareket ederek video kaydını yapacağınızda telefonun kamerası sizi takip ediyor ve böylece estetik yönü kuvvetli videolar oluşturabiliyorsunuz. Bu özellik 3,5 metreye kadar uzaklığa kadar çalışıyor.
Şimdi de Samsung Galaxy Z Fold 3 kamera özelliklerinden bahsedelim. Galaxy Z Fold 3'te yer alan kameralar iyi ancak çığır açıcı değil. Hatta şöyle söyleyelim, arka kameralarda selef model olan Galaxy Z Fold 2'den farklılık bulunmuyor. Telefonun arkasındaki her 3 kamerada 12 megapiksel şeklinde yer alıyor. Bunlardan biri ultra geniş açılı olurken 123 derecelik çekimler yapabiliyor. Ana kamera Dual Pixel AF teknolojisine sahip ve OIS desteği içeriyor. Üçüncü kamera ise yine 12 megapiksellik telefoto kamera. Bu kamerada yine OIS desteği bulunuyor ve böylece 2x optik ve 10x'e kadar dijital zoom'da imaj sabitleme özelliğinden faydalanılabiliyor. Telefonda ayrıca HDR10 Plus kayıt imkanı olduğunu ve bu kameranın lenslerinin üzerindeki camın da Super Clear Glass desteğiyle Corning Gorilla Glass korumalı yapıda olduğunu da belirtelim. Şimdi de Samsung Galaxy Z Fold 3 özellikleri ve performansından bahsedelim. Galaxy Z Fold 3 kuşkusuz güçlü bir telefon. Böylece Samsung'un amiral gemisi akıllı telefonları arasında oturan modelin işlemcisi Qualcomm Snapdragon 888'den oluşuyor. 5 nm mimarisine dayalı bu işlemci 2.84 hız ve 2.40 hız prime çekirdeklerinin yanına 1.8 hız frekansı verimlilik odaklı çekirdekleriyle totalde 8 çekirdekli bir yonga setinden oluşuyor. Telefonda yer alan işlemciden dolayı 5G desteği de yer var. Böylece ülkemize 5G geldiğinde de bu kullanılabiliyor olacak. Telefon Android 11 işletim sistemi mevcut ve tabii ki Samsung'un kendi One UI arayüzü ile karşılaşıyoruz ki zaten hali hazırda Samsung telefonlarını kullananlar bu arayüze aşina olacaklardır. Teknik kadrosunda 12 GB RAM bulunan elimizdeki telefon da hafıza da 256 GB şeklinde. MicroSD kart desteğinin bulunmadığını söyleyelim. Eğer bu alan size yetmeyecek olursa telefonun 512 GB'lık modeline bakmanız daha doğru olur. Son olarak telefonun bataryasından da 4400 amper kapasitesinde olduğunu ve bu bataryanın telefonun her iki kapağına ayrıştırıldığını söyleyelim. Yer verilen bu batarya telefonun günlük kullanımı için yeterli olsa da elbette elimizdeki cihazın 120 Hz tazeleme oranı ve 3 ekran ile beraber bir güç canavarı olduğunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Çok abartmadan normal kullanımlarda günü rahat çıkartabiliyorsunuz. Ancak yoğun oyun, video izleme ve video kaydı gibi uygulama kullanıyorsanız bu da pilin gün içerisinde çabuk tükenmesine sebep oluyor kuşkusuz. Bu arada yaptığımız testlerde telefonun 10 saate kadar web dolaşımı ve 13 saate kadar da video gösterimi olanı tanıdığını söyleyelim. Özetle olursak sonuç olarak Samsung Galaxy Z Fold 3 şu an bu formda en iyi katlanabilir akıllı telefon olmayı başarıyor demek gayet mümkün. İlk iki jenerasyondan daha iyi bir telefon halini alan Z Fold 3 hem geleneksel bir akıllı telefon hem de geniş bir tablet kullanımını tek formda indirgemek isteyenler için çok memnun kalacakları bir seçenek halini alacaktır. Diyebileceğimiz şey, keşke kameraları da en az S21 Ultra kadar iyi olsaydı. Söylediğimiz gibi kötü sonuç üretmiyor. Kendi içinde gayet tutarlı bir performans var. Ancak S21 Ultra'nın kameralarının daha iyi özellikler sunduğunu gayet açık.
Fakat Z Fold 3'ün kullanım şekli de onu özel bir yere taşıyor. Burada tercih sizlerin olacak elbette. Öte yandan Galaxy Z Fold 3'ün fiyatı da başta söylediğimiz gibi bir hayli yüksek. Şu an bu telefonu 22.999 TL'sine alabiliyorsunuz. Ancak yükselen döviz kurundan sonra ne olursa açıkçası bilemiyoruz.